Sevgili izleyiciler, şimdi sıcak görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından geçtiğimiz dakikalarda paylaşıldı. Hisar iki bin yirmi ikiye hızlı başladı tweetiyle bu görüntüler başladı, sevgi, paylaşıldı sevgili izleyiciler. Hisar sisteminin ilk radyo frekansı arayıcı başlıklı test füzesi atışında hedef imha edildi. Başarıyla imha edildiği bilgisi paylaşılıyor ve hava savunmamıza da yeni bir kabiliyet eklendi başlığıyla da bu görüntüler paylaşıldı sevgili izleyiciler. İşte füzenin fırlatılma anına ilişkin görüntüler burada ve belirlenen hedefe doğru e, kilitlendiği ve imha ettiği bilgisi de yine bu görüntülerle paylaşıldı sevgili izleyiciler. Hisar e, iki bin yirmi ikinin E, seri üretimi sürüyor sevgili izleyiciler ve yeteneklerine yönelik çalışmalarda tüm hızıyla devam ediyor. E, Hisar e, işte şu anda arayıcı başlıklı füzemiz atışlı testi başarıyla tamamladığı bilgisi paylaşıldı. Bu görüntülerde az önce Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından paylaşıldı. E, işte savunma sanayinde Türkiye'nin kat etmiş olduğu yol e, şu anda e, gözler önünde sevgili izleyiciler. E, Birçok e, savunma aracımız e, dünyaya da ihraç ediliyor. Hatta birçok noktada etkin bir şekilde e, çatışmaların da e, kaderini değiştiren unsurlar arasında yer alıyor. E, bunlardan bir tanesi de e, Hisar, şu anda da ekranlarınızda. Hedefi ilk atışta başarıyla vuruyor. O görüntülerde az önce Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından paylaşıldı. Evet, devam ediyoruz diğer gelişmelerle.